Muhterem efendim, Rasûl-ü Ekrem (sallallahu aleyhi ve sellem) Efendimizin Ramazan-ı Şerif'teki eşsiz cömertliği, zekat vazifesinin edası için genelde bu ayın tercih edilmesi ve bu gufran mevsimindeki ibadetlerin fıtır sadakası ile taçlandırılması gibi hususlar da düşünülürse, Ramazan ile infak arasında nasıl bir münasebetten bahsedilebilir?
Ramazan-ı Şerif'te Efendimiz (sallallahu aleyhi ve sellem) yani elinde avucunda ne varsa o mevzuda rihi mürsele gibi sözüyle ifade ediliyor. Böyle etrafa saçıp savuran rüzgar gibi ne varsa her şeyi dağıtıyordu. Adeta bir aşılama ameliyesi yapıyordu. Bir paylaşma demek daha uygun ameliyesi yapıyordu. Bu kâne ile ifade edilen şeyler, sürekliliğe delalet eden fiillerle, kiplerle ifade edilen şeylerde genelde hadisçiler o meselenin mütemadi olmasını şey yapıyorlar, anlıyorlar ondan. Kâne yef'alu hakeza, ya'melu hakeza falan deyince yani sürekli adeti seniyesi öyleydi manasını çıkarıyorlar. Ramazan-ı Şerif'te de Efendimiz (sallallahu aleyhi ve sellem) adeta veren bir insan oluyordu. İnfak eden bir insan oluyordu. Bu örnek önemli. Şimdi bu Ramazan-ı Şerif'te o işin yapılmasını tavsiye etmesi evvela yine kendinden başlar. Yani kendi rehberliğinde o mesele kabullenir. İnsanlar bu kendi böyle yaptığına göre çok önemli. Yani demek ki bunun bir hususiyeti var derler yani. Bir meselenin bu yanı var. Yani Efendimizin kendi adeti seniyeleri açısından meseleye bakılacak olursa, bir, onun mülahazaları içinde de orada aynı zamanda dinin emirleri açısından da bazı kıymetli şeyler vardır ki bunlar zatında kıymet ifade ederler. Yani infak kıymetli bir şeydir. Ve mimma rizaknahum yunfikun. İtlakı içinde meseleye bakacak olursanız Allah'ın kendilerine verdiği şey infak ederler. Çok tefsirciler dediği gibi Hazreti Üstad da İşaretül İcaz'da mimma rizaknahum yunfikun'da ilimde de infak olabilir. Belki daha umumi manada. Çünkü ma esas şey demektir. Nesne bir obje demek. Yani Allah insanlara ne vermişse onu infak ederler. Hatta sıhhatlarını paylaşırlar. Hatta cehdlerini yani. Cehdlerinin semeresini birine bağlayabilirler. Allah'ın onlara verdiği her şeyi ne vermişse onu bezlederler. Manası çıkarılıyor oradan yani. Evet, şimdi zatında bunlar kıymetli şeylerdir. Yani zekat da kıymetli şey, sadaka da kıymetli şey.
Yani o insanların gönlünü hoş etme adına bir yemek yedirme bile çok önemli bir şey. Hatta Ramazan'da oruçlu bir insana bir kadeh su vermek, o bile çok önemli bir şey. Bir bardak zemzem sunma, o bile çok önemli şey bunlar. Fakat bazı şeyler vardır ki zatı kıymetlerinin yanında bir de zarfın kıymetini alırlar. Yani zarfa Allah hususi bir kıymet takdir etmiştir. Zarf mekan olur, zaman olur, başka şeyler olabilir yani. Haller olabilir. Hal de bir zarftır. Mesela mekan olarak diyelim Allah Celle Celaluhu ne zaman Allah el açıp yalvarırsanız Allah kabul buyurur, teveccüh eder. Günahlarınızı yarlıgar ve size kat kat sevap ihsan eder. Fakat bunu Arafat gibi bir mekanda yaparsanız çok farklı olur. Müzdelife gibi bir yerde yaparsanız Arafat haccın farzı, rükündür yani. Arafat olmayınca olmaz. Müzdelife öyle değil yani, vaciptir. Fakat sanki cebren linnoksan teşrik kılınmış gibi. Arafat'ta size cevabı sevap verilmemişse Müzdelife'de verilecek gibi. Aman onu ihmal etmeyin yani. Bu işleri yaptıktan sonra da hani bir arınma işi oluyor yani bir yerde. Dolayısıyla şeytanı çatlatma işi oluyor. Ona muhalefet, ona muhalefeti tam ortaya koyma mevzunda da bir yönüyle aklınızı, mantığınızı, düz aklınızı, saf aklınızı taşlıyorsunuz şeytanın karşısında. Yani taşa taş atıyorsunuz orada. Bu bir yönüyle o meseleyi sindiremeyen, ne hikmeti var ki bunun, ne manası var ki bunun? İşte bunlara karşı taabbudilikteki bir meseleyi nazari itibara alarak aklım vermiyor meseleye ama fakat şari emrettiğinden dolayı efendim yapılan bir şeyde esas Allah'ın emri, neticede Allah'ın rızasıdır. Ben taşıyorum bunu demek. Yani sırasıyla meseleye getirdiğinizde her şey çok yerli yerine oturur. Bunu ille de hepsinin hikmetini, maslahatını anlatma şeyinde değilim. Misal olarak arz ediyorum bunları. Şimdi Arafat'ın kendine göre bir kıymeti var. Müzdelife'nin kendine göre işte Cebren'in noksan bir kıymeti var. Öbür tarafta Mina'ya geldiğiniz zaman şeytanı taşlama, hatta 3 gün orada kalma, şeytanı taşlama mevzu. Bunların da mütemmim birer keyfiyeti var. Arınmış olarak Kabe'ye dönme orada. Bir kere daha o Kabe'yi ifade tavafı yapma, yani son işte o farz olan tavafı yapma mevzu. Bunlar tamamlayıcı unsurlar. Şimdi Kabe senin yaptığın o şeye kıymet üstüne kıymet kazandırıyor. Bir şey yapıyorsun ama o mekanda zarf, mekan zarf oluyor. Kıymet üstüne kıymet kazandırıyor. Arafat bir mekan, kıymet üstüne kıymet kazandırıyor. Müzdelife bir mekan, kıymet üstüne kıymet kazandırıyor. Bir, yine oradan meseleye girecek olursak bir de zaman açısından da zaman zarfı var yani.
Mesela Zilhicce ayının işte 9. günü, 10. günü diyelim, 11. günü. Bunlar da zaman açısından sizin yaptığınız şeylere değer üstüne değer katıyor. Bunun gibi bir cuma günü, yani her vakit ibadet yapabilirsiniz de bir cuma günü ibadet yapma sizin o ibadetinizi katlar. Niyetinize göre, hulusunuza göre müzahaf bir ibadet haline getirir. Daha halisseniz şayet mükaf bir ibadet haline getirir. Mükaf der mükaf bir ibadet haline getirir. Mükaf tabirini diğer mükaf kullanır. Mahsur görmüyorum ben. Üç boyutlu hale getirir demek. Üç derinlikli hale getirir onu demek. Bunun gibi Ramazan-ı Şerif de öyle mübarek, hayırlı, bir bereketli bir ay. Allah takdir etmiş onu. Yani Ramazan'ın her günü çok bereketlidir. Hele son 10 gündeki tek günler Kadir Gecesi olma ihtimaline binaen daha bereketlidir. Bu açıdan da insan bir ibadet taat yaparken zaten yapıyorsunuz. Oruç tutuyorsunuz, namaz kılıyorsunuz, teravih kılıyorsunuz. Bir de sadakayı fıtır veriyorsunuz. Bu bir yönüyle yaptığınız orucun ileyhi yasadül kelimu tayyib vel amelu salih yerfa'u. Ameli salih onu, o gün söylediğiniz ettiğiniz bütün Ramazan'da ameli salih onu Allah yükseltecek. Sadakayı fıtrı veriyorsunuz. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruyor ki insanın orucu işte arzla sema arasında muallaktır. Sadakayı fıtrı verince o gider yerine oturur. Kendi kıymeti harbiyesine göre bir noktaya ulaşır deniyor yani. Demek ki o ile yesadül kelime, kelimut tayyibu vel amelu salih yerfa'u ile onu irtibatlandırmak mümkündür. Orada aç durma ile esas birine bir şey verme arasında bir münasebet kurabilirsiniz. Aç durulan bir ibadettir. Sonra birine bir şey verme mevzu, birini doyurma mevzu, o iki şey arasında zıddiyet itibariyle bir münasebet vardır. Kadir Gecesi o işi daha da bir katlar. Mutlak mesele zikredilirken elfü şehr deniyor yani. 1000 ay deniyor, yani 80 küsür sene deniyor. Demek ki herkes için muhtemel böyle bir 80 küsür sene ibadet etme sevabı alma mümkün. Herkes için. Ama tabii insanların hulusuna göre, samimiyetine göre, onu yürekten araştırmasına göre, denk getirmesine göre. Yani Ramazan'ın son 10 gününde mi, 15'ten sonraki tek günlerde mi? Efendimiz hadis-i şerifinde 20'den sonra tek günlerde arayın buyuruyor. Ebu Hanife Hazretleri senenin bütün günlerinde, herhangi bir günde diyor. Bu da her geceyi kadir bilmeye bağlı. Var ya Türk atasözü, her geceyi kadir bil, her kapıya geleni de Hızır bil. Deyince yani problem kalmıyor. Ebu Hanife'ninki biraz ağır bu mevzuda, mütalası biraz ağır. Ama samimi Müslümanlar için ağır sayılmaz. Kendini o işe veren böyle her geceyi Kadir Gecesi gibi ihya eden insan mutlaka bir gün onu elde eder ve böylece bu fani ömürde 80 küsür senelik ömür bedavadan bir ömür kazanmış olur. Allah boş çıkarmaz.
Şimdi bunlara da işte zamanın, mekanın zarf olması. Mekan zarfı oluyor, zaman zarfı oluyor. Mazruf zarfın kıymetini alıyor. Zarfa göre kıymeti katlanıyor diye bakabilirsiniz. Bir üçüncü şey dedim. O zarf da haldir, hal zarfıdır yani. İnsan bazen öyle bir şey olur ki yani öyle konsantrasyona girer ki böyle. Yani o esnada belki şu ruh haleti içindedir. O esnada böyle kendisini tamamen yok. Yani böyle Allah Resulü gibi elimi kaldırsam kamer iki parça olur. Bence böyle bir hali Allah'a kurbet istikametinde çok iyi değerlendirmek lazım. Yani kendinizden geçmişsinizdir odada. Seccadeye serilmişsinizdir, başınızı koymuşsunuz. Gözünüzden, burnunuzdan, ağzınızdan akıyor her şey böyle. Tam onunla böyle bir münasebete geçtiğiniz o anı sizin için en önemli şey neyse o istikamette değerlendirme. Bu da hal zarfı yani. İşte bir anı seyyale vücudu enver binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır. O bir an böyle kendini onunla görme. Böyle diz dize gibi görme. Allah cisimden, cevherden münezzehtir. Fakat diz dize gibi görme. Efendimizin Miraç'ta mülakı olduğu gibi kendini görme. Tam Efendimizin arkasında teeddüben bir adım geriye çekilerek ellerini kaldırdığın zaman böyle Efendimizin omuzuna koymuş gibi bir hal yakalıyorsan bence işte o bir ani seyyaledir. O 1000 seneye racihtir. 1000 seneye racihtir. Şimdi insan o hali de böyle değerlendirecekse, hal zarfıyla o şeyi değerlendirecekse ona değerler üstü değer katabilir. Bu zaviyeden zaman, mekan, hal. Evet, buna hal esas insanda meydana gelen bir şeydir. Burada belki hali zikredip de mahalle kastediyoruz. Yani insanın o esnadaki imanı nazarı, konsantrasyonu, belli bir şeyde yoğunlaşması, duygu ve düşünce itibariyle aşkın ufuklara ulaşması falan diyebiliriz. Yani belagat açısından da hal zikredilerek esas mahal kastediliyor diyebiliriz. Evet, geriye dönelim. Yani Ramazan-ı Şerif'te sadakanın, sadakayı fıtrın verilmesi, zekatların da Ramazan-ı Şerif'te verilmesi, ne zaman verilirse verilsin. Haracın Ramazan-ı Şerif'te yok yani, şimdi haraç diye bir şey yok. Cizye veriliyorsa araziye göre öşür verilir yine. Osmanlı döneminde arazi miri olması itibariyle genelde öşür matrahı olmamış gibi bir şey vardır. Mültekanın şerhi damada bakabilirsiniz. Araziyi miriye diyor, emiriye.
Evet. Şimdi yapılan bütün o ibadetlerin Ramazan-ı Şerif'e denk getirilmesi, Ramazan şehri Kur'an olması itibariyle, insanın Cenab-ı Hakk'a en yakın olduğu bir ay olması itibariyle, ibadet-ü taatla insanın arınması, günahlardan sıyrılması, en azından pak yaşaması. Yani oruç olunca, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insan eliyle, ayağıyla, gözüyle, kulağıyla orucu tutmuyorsa, rubbe saimin leyse lehu min siyami illel cu vel ataş buyuruyor. Nice oruç tutanlar vardır ki sadece açlıkları ve suslukları yanlarına kar kalmıştır. Ele, ayağa, her şey oruç tutturmak lazım. Gıybet etmemek, yakışıksız söz söylememek, gözü haramda kullanmamak, kulakla harama meyletmemek, temkinli ve dikkatli yaşamak, yediğine içtiğine dikkat etmek, bunun gibi bütün uzuvlarına adeta oruç tutturma, bu bir arınma ayı oluyor. İnsan arınıyor onda. Arındıkça da Allah'a yaklaşıyor. Şimdi böyle Allah'a yaklaştığı bir anda o insan Allah'a ne kadar yakınsa yaptığı şeyler de o kadar kıymet ifade eder. Yani Ali'nin, Veli'nin yaptığı şey değildir o. O Karibullah'ın yaptığı bir şeydir. Kurbete mazhar olmuş bir insanın yaptığı bir iş haline gelmiş demektir. O açıdan o mübarek günlerde yapılan şeylerin yapılmasını öteden beri ihtimam gösterilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ille de böyle zekatınızı Ramazan'da verin demiyor. Sadakayı fitr için ifadeleri var. Haraç şu ayda alınsın demiyor. Şu ayda, öşür ayda toplansın filan demiyor. Onlar mevsimleri var. Hasılat elde edildiği zaman sonbaharda olur. Ramazan-ı Şerif'e denk gelmeyebilir. O zaman insanın elinde olmayabilir. Fakat Ramazan-ı Şerif'te dediği şeyler var yani. Ama öteden beri selef yapacağı hayırları siz de o selefin o geleneğe uyarak yani milletin himmetine müracaat hep Ramazan-ı Şerif'e getiriyorsunuz. Onlar da verdikleri o şeyleri sadaka niyetiyle veriyorlarsa, böyle bir teberru niyetiyle veriyorlarsa, onlar da verdikleri o şeyi Allah'ın izniyle, inayetiyle katlamış olabilirler. Allahu alem.